Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugün size Deniz'in bebek arabasını tanıtmak istiyorum. Bir önceki videoda kanguruyu tanıtmıştım. Bebek arabası da sizden en çok gelen sorulardan olduğu için ayrı bir videoda bunu da tanıtmak istedim. Öncelikle marka ve modelini söyleyeyim. Deniz'in bebek arabasının markası Bugaboo, modeli de Bee3. Neden bunu seçtim diye sorarsanız, birincisi küçük ve kompakt olması ve tek başıma çok rahat bir şekilde katlayıp açabiliyor olmam ve Deniz'le her yere gidebiliyor olmam. Diğer bir özellik de bunu seçmemdeki kriter, tekerlerin üzerinde yaylar var ve biliyorsunuz İstanbul'un kaldırımları ve yolları çok fazla çukurlar ve tümsekler olabiliyor. Bu yaylar sayesinde arabanın aldığı darbeler Deniz'e yumuşatarak iletiliyor. Böylece çok fazla sarsılmıyor bebek. Bunların yanı sıra arkadaşlarım çok tavsiye etmişti. Katlaması ve açması çok rahat. Hemen hızlıca göstereyim size nasıl katlayabildiğimi. Şu üst taraftaki kısmı kapatıyorum. Alt taraftaki oturma kısmını da kapatıyorum ve çok hızlı bir şekilde şöyle toparlayabiliyorum. Çok da ağır değil, kaç kilo olduğunu bilmiyorum ama ben rahat bir şekilde kaldırabiliyorum. Kucağımda Deniz olduğu zaman da bunu rahatça kapatabiliyorum. Açması da yine çok pratik. Bacağımı şuraya koyduğum zaman çok hızlı bir şekilde, yani bir hareketle çok rahat açabiliyorum. Şurada tentesi var. Bu tentesinin ve bütün bu yüzeylerinin farklı renkleri de var. Şöyle iki seviye şeklinde açılabiliyor. Eğer daha da kapatmak istersem burada bir fermuarı var ve fermuarını açarak biraz daha kapatabiliyorum. Mesela Deniz uyuduğu zaman tamamen izole etmek istediğim zaman bunu da açıp kullanabiliyorum. Yine eğer boyunuz daha uzunsa ya da daha kısaysa şuradan kolunun seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle ben genelde şöyle kullanıyorum, daha rahat ediyorum. Yokuşlarda giderken özellikle çok fazla kullandığım emniyet kemeri var. Şöyle bileğime geçirip kullanıyorum ki olur da elimden kayarsa kaçıp gitmesin, tutabileyim diye. Ön tarafta 5 farklı kemeri var. Beşli emniyet sistemi. Bunları böyle tek tek takmak gerekiyor. Ama çıkarmak istediğim zaman şu tuşa basarak hepsini aynı anda açabiliyorum. Bunlarla birlikte aşağıda bir haznesi var. Buraya genelde çantamı, sırt çantamı ya da diğer eşyalarımı koyabiliyorum. Belki biraz daha büyük olabilirdi haznesi. Çünkü tek bir çanta koyduğum zaman başka hiçbir şeyi genelde almıyor. Ve Bir tereddütüm vardı bu arabayı almadan önce. Baston tipi olmadığı için şu bölgesine hani bir çanta ya da poşet asmak istediğim zaman nasıl yapacağımı bilemiyordum. Fakat burada cırt cırtlarla kanca şeklinde aparatlar var. Bunları almayı düşünüyorum. Henüz alamadım ama ilk fırsatta alışverişe çıktığımda alacağım. Böyle kancalar takıp da poşetleri ya da ufak çantaları buraya da asabilirim. Bunlarla birlikte bir önemli özelliği daha var. Tekerlerinin yanında kedi gözleri var. Yani gece eğer arabayla dışarı çıktıysak ışıkla kedi gözleri parlıyor ve diğer araçların, arabaların bizi görmesi için çok faydalı. Böylece daha güvenli bir şekilde yolda ilerliyoruz. Deniz yeni doğduğu zamandan beri, ilk doğduğu günlerden beri bu arabayı kullanıyorum aslında. Fakat bu haliyle kullanmıyorum. Bir araba tipi ana kucağı almıştık yeni doğan bebekler için. Onun da bu Bugaboo Bee için adaptörü var. Şu bölgesini, şu bölümünü çıkarıp da adaptörü taktığım zaman ana kucağını, araba tipi ana kucağını da bunun üzerine yerleştirip monte etmeniz mümkün. Ben ilk başlarda ilk 2-3 ay o şekilde kullanmıştım. Ama yeni doğduğu zaman da aslında kullanabilirdim. Çünkü bu tamamen böyle yatay yatıyor ve dümdüz oluyor. Yeni doğan bebeği de bunun üzerine yatırmak mümkün. Hatta unutmadan ondan da bahsedeyim. Kaç seviyesi var onu hemen size söyleyeyim. Birincisi tamamen yatay olarak kullanabiliyorum. Deniz uyuduğu zaman genelde yatay yapıyorum. İkinci seviye hafif yukarı kaldırarak yarı yatay diyebileceğim seviye. Genelde uyumadığı zaman yolda giderken bu şekilde kullanıyorum. Üçüncü seviyede tamamen dik halde bebeğin tamamen oturduğu, 6. aydan sonra daha çok kullanıldığı seviye. Deniz artık 6. ayını doldurdu, 7. ayı bitmek üzere. Yavaş yavaş bu seviyede de kullanmaya başladım. Tam oturamıyor aslında tek başına ama kemerlerini iyice bağladığım zaman rahat bir şekilde bu seviyede de artık duruyor. Bu arabayı tercih etmemin bir kriteri daha var. O da Deniz 3 yaşına, hatta 4 yaşına bile geldiği zaman kullanabilecek olmam. Eğer tabii Deniz bunun içinde durursa. Şu oturduğu kısmı öne doğru çekerek uzatmak mümkün. Sırt kısmını da yukarı doğru çekerek yine onu da uzatmak mümkün. Böylece bebek daha büyük olduğu zaman da, yani çocuk olduğu zaman da oturarak bu arabada rahat bir şekilde kalabiliyor. Bunlarla birlikte tentenin ya da şu oturduğu ya da sırtını koyduğu alanların farklı farklı renkleri var. Kirlendiği zaman ya da ikinci çocuk için farklı renkler kullanmak isterseniz yine o da mümkün. Adapte edebiliyorsunuz farklı tasarımları.
Tekerleri de yine değişiyor. Eğer oldu da tekerleri zarar gördü, komple arabayı değiştirmenize gerek yok. Deniz'in bebek arabası ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Sizlerden gelen çok fazla soru olmuştu bununla ilgili. Umarım çoğuna cevap olabilmiştir bu video. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de sağdaki ya da aşağıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz acemiannetv hesabını ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.